Hepinize merhabalar. Bu haftaya çok olumlu gelişmelerle başladık. E, zaten piyasadaki hareketten çok net anlaşılıyordu bu. Öncelikle geçen hafta sonunda Hindistan-Pakistan arasındaki savaşın bittiği, ateşkes ilan edildiği haberi geldi hafta sonunda. O hafta sonunda yine Amerika ve Çin arasında geçen haftaki yayında da bahsettiğimiz görüşmelerin olumlu olabileceğine dair haberler, olumlu geçtiğine dair haberler geldi. Haftanın başında P K K'nın silah bırakması, terörün bitiyor olması olumluydu, piyasaları etkiliyordu. E bir de Rusya-Ukrayna arasında görüşmeler olacaktı hafta içinde. E hatta Trump'ın Türkiye'ye gidebilirim açıklaması pazartesi günü yükselişe, o yüzde dörde yakın yükselişe bir miktar destek vermişti. Tabii sadece bu global piyasaları etkileyen gelişmeler değil, yurt içinde de bazı ekonomik verilerde olumlu gelişmeler olmuştu. Örneğin Merkez Bankası'nın rezervlerinde erime durdu. Yani burada baktığımızda dokuz Mayıs'la sona eren haftada beş nokta sekiz milyar dolar artışla yüz otuz sekiz milyar dolarlara kadar inmiş olan rezerv yüz kırk dört nokta üç milyar dolara çıktı. Şimdi bazı veriler var. Merkez Bankası'nın iki on dört Mayıs arası yedi nokta sekiz milyar dolar net alım yaptığını görüyoruz altın hariç. E bu olumlu bir gelişme. Yani Merkez Bankası'nın rezervinin artıyor olması önümüzdeki dönemde elinin güçlenmesi anlamına gelir. Bu olumlu bir gelişme. Perşembe günleri veriler açıklanıyor. Kur korumalı mevduattaki düşüş devam ediyor. E, yabancı hissede net alıcı durumda. dört haftada düzenli olarak hisse senedi alımı yaptı yabancı. Yani az az da olsa toplam altı yüz otuz yedi milyon dolarlık bir e, alımı var. Ama geçen haftaya baktığımızda, yani dokuz Mayıs'la biten haftada sadece yüz milyon dolarlık bir hisse alışı olmasına rağmen dokuz yüz otuz üç milyon dolarlık devlet iç borçlanma senedi alışı var. Yabancının bu ürünlere ilgi gösteriyor olması piyasalar açısından olumlu. Ki Cuma günü itibariyle C D S gün içinde üç yüzün altına geldi. Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması sonrası üç yüzün üzerine hızlı bir şekilde gidip üç yüz yetmişlere kadar yükselmesinden sonra yavaş yavaş tekrar gevşiyor. Şu anda iki yüz doksan dokuzu gördü. Cuma günü gün içinde C D S üç yüzün altına gelmiş oldu. Ekranda bir grafiğimiz var. C D S ile BIST yüzün aslında ilişkisini de gösteriyor bu. E, bakıldığında iki yıllık bir e, grafik. iki yıl içinde C D S'teki kırmızı olan C D S'teki o yükselişin piyasaları nasıl olumsuz etkilediğini, C D S'teki düşüşle BIST yüzün nasıl yukarıya doğru hareketlendiğini, yani aralarındaki o ters korelasyonun en tipik örneği. Son dönemde eğer grafiğin sonuna bakarsanız orada BIST yüzde yukarı hareketlerin olduğu ortamda C D S'in üç yüz yetmişlerden, üç yüz küsürlerden üç yüze doğru, hatta üç yüzün altına doğru gevşediğini net şekilde görebiliyorsunuz. Bu baştaki gelişmeler tabii e, piyasaları pazartesi günü olumlu etkilemişti ama ondan sonraki günlerde bir miktar bu pazartesi günü olan yüzde dörde yakın yükselişi sindirme, hazmetme durumu ile geçti. Öyle söyleyebiliriz. Çünkü somut başka adımlar atılmadı. Yani başta ne gibi gelişmeler saymıştık? İşte Hindistan-Pakistan gelişmesi, tamam, onu bir tarafa koyalım, o sonuçlandı.
Ama Amerika-Çin arasında tarifelerde doksan günlük erteleme var. E, tarifelerin düşürülmesi doksan gün boyunca aslında tarifelerin düşürülmesi var. E, burada baktığımızda doksan gün sonunda ne olacağını yine bilmiyoruz. Yani doksan günün sonunda yine bir bilinmezlik olacak. En azından şu anki sorunu ertelemiş olduk. E, P K K'nın silah bırakması dedik. Pazartesi günü çok olumluydu. Ama sonra hükümet kanadından gelen açıklamalara baktığımızda bunun nasıl olacağıyla ilgili bir bilinmezlik var. Biraz daha sürüncemede kalacak gibi. E, Rusya-Ukrayna arasında anlaşma olacaktı Türkiye'de falan. Ama hafta boyunca bu temaslara, görüşmelere baktık. Hani çok orada detaya girmeyelim. Zelenski geldi, Putin bekleniyordu, Putin gelmedi, Putin gelirse Trump gelecekti falan. Bunlar da gerçekleşmedi. Her ne kadar Cuma günü işte karşılıklı biner esir takası yapılacağı haberi bir miktar piyasayı desteklemiş olsa da direkt somut bir sonuç alınamadığını görüyoruz. Ve bu nedenle de dokuz bin sekiz yüzlere kadar olan, e, hareketin dokuz bin yedi yüz yetmiş dörtleri görmüştük yanılmıyorsam pazartesi günü. Oraya kadar olan hareketin bir miktar sindirmesini gördük. Tabii şunu da söylemek lazım. Cuma günü bir piyasa katılımcı anketi yayınlandı. Aylık olarak Merkez Bankası'nın pi-, e, yayınladığı piyasa katılımcıları anketi var. Bu piyasa katılımcıları anketi önümüzdeki dönem beklentileriyle ilgili aslında güzel sonuçlar verir. Piyasanın en azından beklentisini önümüzdeki dönemle ilgili yansıttığı için sermaye piyasalarında, finans piyasasında da nasıl adım atılacağıyla alakalı fikir veren bir veridir. Şimdi burada baktığımızda TÜFE'nin enflasyonun yıl sonunda yirmi dokuz doksan sekizden otuz otuz beşe yükseldiğini görüyoruz beklentilerin Mayıs ayında. Nisan ayında yirmi dokuz doksan sekizde. E, dolar T L'ye bakalım. Dolar T L'de yıl sonu beklentisi kırk üç altmıştan kırk üç yetmişe gitmiş. Yani bir miktar orada da bozulma var. Bunun yanında cari açığa bakıyoruz. Orada on dokuz nokta bir milyar dolarlık bir açık beklenirken on dokuz nokta iki olmuş. Yani orada da cari açıkta bir büyüme söz konusu yıl sonu beklentilerinde. Büyümeye bakıyoruz. Yıl sonu büyüme tahmini üç sıfır dörttü Nisan ayında ama Mayıs ayında iki doksan üç olmuş. Buradaki büyüme beklentisi bir miktar geriye gelmiş. Yani aslında ekonomik verilerde çok ciddi bir, e, düzelme yok. Ancak bazı haber akışı, özellikle global piyasaları etkileyen haber akışlarının bizim piyasamızda olumlu etkilediğini söyleyebiliriz. Burada belirtmek istediğim noktalardan bir tanesi bilançolar. Biliyorsunuz on iki Mayıs itibariyle birinci çeyrek mali tablo gönderme dönemi sona ermiş oldu on iki Mayıs itibariyle. Şimdi burada finansal şirketler dışında performansların çok iyi olmadığını görüyoruz. İşte iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde bankalar hariç, bankalar niye hariç? Çünkü enflasyon muhasebesi yok. Bankalar hariç beş yüz yirmi bir şirketin iki yüz altmış beşi zarar etmiş. Bu zarar eden iki yüz altmış beş şirketin yüzde altmış yedisi geçen yılın ilk çeyreğine göre çok daha olumsuz sonuçlar elde etmiş. Böyle e, baktığımızda hani aslında olayın vehametini gösteren, yani şirketlerin mali anlamda çok iyi bir dönem geçirmediğini gösteren veriler bunlar. Şimdi iki yüz altmış beş şirketin yüzde otuz yedisi, yani yüz civarında şirket geçen yılın ilk çeyreğinde kar açıklamıştı. Ama bu çeyrekte zarar açıklamışlar. Neler bunlar? Mesela ana hisselerden baktığımızda Invest'i görüyorum, Zoren'i görüyorum, Petkim'i görüyorum, Koç Holding, Hava Yolları, Arçelik gibi şirketler. Bunlar geçen iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde kar açıklamış olmasına rağmen iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde zarar açıklayan şirketler. Bu beş yüz yirmi bir şirketin iki yüz altmış beşi zarar açıkladı demiştim. Bu iki yüz altmış beş şirketin yetmiş sekiz tanesi, yani aşağı yukarı yüzde otuzu geçen yıl ilk çeyrekte yaptıkları zarardan daha yüksek miktarda zarar açıklamış. Yani zaten zarardalarmış geçen yıl. Bu zararı daha da artırmışlar. Burada da başı aslında Vestel çekiyor. Vestel iki bin yirmi dört yılını zaten on milyar lira bizi zararla kapatmıştı. Bu sene ilk çeyrekte beş milyar civarında bir zarar açıkladı. E bunun yanında Kardemir gibi, Alarko gibi şirketlerin de zarar miktarını artırdıklarını görüyoruz. E olumlu bir şey yok mu? Var. Olumlu olarak şunu söyleyebilirim. iki yüz altmış beş şirketin, zarar açıklayan iki yüz altmış beş şirketin elli sekizi geçen yılın ilk çeyreğindeki zararlarından daha düşük zarar açıklamışlar. Zar, yine zarardalar ama zarar miktarları geçen iki bin yirmi dört ilk çeyreğine göre azalmış. Burada da İzmir Demir Çelik, işte Pegasus, Enerjisa, Sabancı gibi şirketler bu segmentte dikkatimizi çekiyor. Tabii dedik ki iki yüz altmış beş tane zarar eden şirket var. beş yüz yirmi bir tane şirketin. Bunun ayrıca iki yüz elli yedi tane de kar açıklayan şirket var. Tabii bunların içinde yüksek kar açıklayan şirketler hangileri diye bakıyoruz. Orada gayrimenkul yatırım ortaklıklarının bir miktar öne çıktığını görüyoruz. Örneğin Reysaş Gayrimenkul gibi, Halk Gayrimenkul, Vakıf Gayrimenkul, e, Emlak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı gibi, işte Ford, Türk Telekom, Sasa, Enka, Era, Ereğli, bunların yüksek kar açıkladığını görüyoruz. Dedim ki bankalar hariç beş yüz yirmi bir şirket bilançolarını açıkladı dedik. Neden bankaları saymıyoruz? Çünkü bankalar enflasyon muhasebesi uygulamıyor. Enflasyon muhasebesi uygulanmadığı takdirde enflasyondan karlar arındırılmadığı için karlılık yüksek çıkıyor. E, genel olarak bankacılık sektörünü ayrıca bir değerlendirmemiz gerektiği düşüncesini. E, baktığımızda ilk çeyrek karlarının tamamı bankaların e, beklentilerden iyi geldi. Yani beklentinin altında gelen banka neredeyse yok gibiydi. Toplam kar beklentilerin, bankacılık sektöründeki toplam kar beklentilerin yüzde on dört üzerinde gelmiş. Finansal piyasalarla alakalı olan sigorta şirketinden de iyi bilançolar geldi. Orada da karlılık oldukça iyiydi. Sigorta şirketlerin karları yüzde on üç yukarıda gelmiş. Bankaların karları yüzde yirmi yedi yukarıda gelmiş. E, nominal olarak art, yani burada bir artış söz konusu ama reel olarak bir artış var mı derseniz hani bu enflasyon ortamında böyle bir artış yok. Bu kar açıkladı dedik bankalar ama bunları enflasyon muhasebesi yapsanız bu bankaların birçoğunun zarar açıklayabileceğini zaten tahmin ediyorsunuzdur. E bunu biz nereden görüyoruz? Bankaların içinde olduğu holdinglerin enflasyon muhasebeli bilançolarında bankaların aslında zarar ettikleri görülüyor. E bundan sonra ne olur? Bankalarla alakalı olarak söyleyecek olursam Merkez Bankası rezervleri başta da konuştuğumuz gibi artıyor. E, önümüzdeki dönemde hani bu kısa vadede olmayacak belki ama önümüzdeki dönemde bu rezervler artar, bir piyasalar rahatlarsa, faizler düşmeye başlarsa o zaman bu kredi mevduat makası kapanmaya başlar ve bu da bankaların lehine bir durum olur. Bankalar bundan olumlu etkilenir. Genel olarak bilançolara baktığımızda enerji gibi, petrokimya gibi, demir çelik gibi, beyaz eşya gibi sektörlerde zararların yükseldiğini net şekilde görebiliyoruz. Yani bu sektörler biraz daha şu ortamda olumsuz etkilenmişler gibi görünüyor. Önümüzdeki çeyreklerde tabii ihracatçı şirketlerle ilgili sıkıntılar devam edebilir. İhracatçı şirketlerin özellikle yurt dışı ticari hayatındaki yavaşlama e, bu şirketleri etkileyebilir. Eğer yurt içinde talep büyümesi yaşamazsa bu şirketler, e, bilançoları bunların sıkıntılı devam edecekler önümüzdeki dönemde. Tabii yüksek faizler, yavaşlayan büyüme iç satışları da e, yavaşlatabilir. Böyle bir risk de var. Örneğin demir çelik, ondan sonra dayanıklı tüketim, otomotiv gibi e, ertelenebilen talebin olduğu sektörler sorun yaşamaya devam edebilir. Çünkü bunlar elzem harcamalar değildir, ertelenebilir. Bugün hemen gerekli değil. E, peki olumlu fark yaratan sektörler hangileri olabilir? Burada da ertelenmeyen talebin olduğu işte gıda perakendeciliği gibi, sağlık sektörü gibi, ilaç sektörü gibi, telekomünikasyon gibi, ulaşım gibi sektörler bunlar olumlu olmaya devam ederler. Çünkü buradaki bu talep değişmeyecek. Bunun yanında ilk çeyrekte hem ciro hem faaliyet gelirleri hem de net kar olarak enflasyonun üzerinde büyüme gösteren savunma sanayi de önümüzdeki çeyreklerde performansını devam ettirebilir. İlk çeyrekteki olumlu performansını devam ettirebilir diye düşünüyorum. Genel olarak endekse baktığımızda başta da konuştuk. Pazartesi günü dokuz bin sekiz yüze yaklaştı endeks. dokuz bin yedi yüz küsurları görmüştük. iki yüz günün üzerine çıktı ancak iki üç gün üzerinde kalırsa iyi olur yorumları yapıyorduk. Kalamadı, geriye gelmişti. Hafta boyunca çok konuşuldu. Orada bir e, kurumun satışı vardı. B O F A'nın, Bank of America'nın. Yani piyasada pi-, kamuya açık bir bilgi olduğu için bunu söylemekte bir sakınca yok. on altı milyar lira civarında bir satışı vardı. Şimdi normalde daha önce de piyasayı regüle eden kurumlardan bir tanesi. Piyasada işte bir miktar alım yaptığında alımlar gelir. Bir miktar satım yaptığında piyasayı bozulabilir, bozulabilir. Bu öyle bir kurumdu. İşte iki yüz üç yüz milyon T L'lik alımlarıyla e, ya da satımlarıyla piyasayı hareketlendirebilen bir kurum. Ya on altı milyar T L'nin üzerinde bir satış yaptı ama endeks çok geri gelmiyor. Bunu şöyle e, yorumlayabiliriz aslında. Ya başka kurumların mallarını satıyor, başka kurumlar yerine o malları satıyor ve bu satışlarda karşılanıyor. Yani bir kurumdan satılıyor ama belki de karşılığında dört beş tane kurumdan alındığı, yani dağınık alışlar olduğu için buradaki hareketin piyasayı bozmadığını, karşılandığını, bu satışların karşılandığını söyleyebiliriz. O anlamda biraz daha önümüzdeki dönemle ilgili umutlu olmamızı sağlayan bir veri aslında bu. Yani bu kurum satıyor diye karalara bağlamamak lazım. Satıyor ama piyasa bozulmuyor. Canlı satışlar karşılanıyor. Burada dikkat çeken tabii haber akışları da var. Yani hafta içinde baktık ki haber akışlarına çok duyarlı. Hisse bazlı hisseleri etkileyebilen haberler de var. Burada mesela Hindistan-Pakistan savaşında bu savaş esnasında işte Türkiye'nin taraf olmasıyla alakalı belki de özellikle Çelebi'de bir haber geldi. Perşembe günüydü yanılmıyorsam. İşte orada Hindistan'ın yüzde yetmişini Çelebi'nin yürüttüğü bu başkent Mumbai'deki havaalanındaki yer operasyonlarının güvenlik iznini e, iptal etti Hindistan devleti. Burada şirketin operasyonlarının yaklaşık yüzde otuz beşi olduğu söyleniyordu. Şirketle alakalı olumsuz bir durum. E tabii Cuma günü itibariyle Reuters'ta bir haber geçti. Air India'nın e, rakibi Indigo'nun hava yolları ile kiralama anlaşmasını durdurmak için Hintli yetkililerle lobi faaliyetlerinde bulunduğu e, haberi geçti. E bu da Türk Hava Yolları'nı baskıladı Cuma günü itibariyle. Hindistan'da yine Türk ürünleriyle işte Türk Türkiye ile ticareti ve turizmi boykot etme gibi kararlar var. E bunlar bu sektörlerle alakalı hisseleri olumsuz etkileyebilir. Yani bundan sonra şunu demek istiyorum. Bundan sonra piyasa iyi bile olsa böyle e, haber akışlarına duyarlı bir piyasa olacak. Hisseleri etkileyebilir. Yani aldığınız hisse piyasa iyi diye gitmeyebilir. Ona dikkat etmek lazım. Haberleri iyi takip etmek lazım. Özellikle bunu belirtiyorum. Ekranda da bizi niye ilgilendiriyor bu derseniz, ekranda şimdi Türkiye'nin Hindistan ve Pakistan'la e, ticaretini gösteriyor. Şimdi kırmızı ve işte bordo gibi olan renkler Hindistan'la olan e, ticaretimiz, ithalat ve ihracatımız. Yeşil tonundaki olanlar da Pakistan'la olan ithalat ve ihracatımız. E burada Hindistan'ın ciddi bir ticari partner olduğu, aslında Türkiye'nin ticari partneri olduğu burada görülüyor. İşte turizm boykotu gibi bazı söylemler falan vardı Hindistan tarafında. Türkiye'ye giden turist sayısı, daha doğrusu burada ifade yanlış olmuş, bunu B B C'nin ekranından almıştım ama Türkiye'ye giden değil de Türkiye'ye gelen turist sayısı olması lazım. Hindistan ve Pakistan'a e, baktığımızda orada Hintli turistlerin e, Pakistanlı turistlere göre bir, bir hayli fazla olduğunu görüyoruz. Bu bilgileri niye verdim? Hani böyle ikili ilişkilerle falan bir gerilim bir yaşanırsa o ülkede faaliyet gösteren şirketlerle alakalı sorunlar yaşanabilir. Genel piyasa iyi bile olsa o spesifik hisse hareketlerini görebiliriz. Onu da belirtmek istedim. Evet, bu, bu haftada e, yayınımızı bu şekilde sonlandıralım. Önümüzdeki hafta tekrar yeni bir yayında birlikte olmak üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.